Oldum zaten. Diamond var mı Diamond? Abi Diamondlar var ya, sanki bana var ya vermiyorsunuz da zaten. Envanterinizde tutun ya.
Vallahi ben, benim hiç diamond'ım yok.
Halil'in dokuz tane vardı, hiç vermiyor ya.
Benim olsa veririm kardeşim.
Aternos'tan bakarım kimde ne var da. Bakmıyorum ya abi.
Vallahi bende yok.
Report ya, report ya.
Fethullah Hoca beni çağırıyor.
Aha şurada bir şey mi gördüm?
Lan ne diyor bu?
Lan.
Ne diyor oğlum ya?
Oyundan lan ismi öyle.
Ya aynen aynen. Ya bütün sponsorlar şeyler gitti kanka. Eline sağlık.
Galatasaray gelir belki, bilmiyoruz. Yakala chat.
Abi hiç köy möy yok. Allah'ım ya Rabbim. Çok kötü bir seed'desin be Cevocuğum.
Yo bizim burada var köy.
Hı, dört bin blok öteye gittim. dört bin hatta belki beş bin.
Ne oluyor?
Biri dua dua
<laughs> Duyuyorsunuz mu? Duyuyorsunuz mu?
O ne?
ne oluyor? Biri hatim indirmeye başladı.
Televizyondan geliyordur.
Şu an bağırıyor. Anne televizyon sesini kısın ya. Aha.
Kırdın kırdın.
Asıl buz yerine geldim abi.
Diğerleri çakma mıydı?
Oğlum şimdi full buzulların olduğu yere geldim. Böyle buzul dik sarkıtlar. İgdo'yu bulabilir miyim acaba buradan?
Ne iglosu ya? Hocam şimdi ben madene iniyorum.
İn babuş.
Madenden bir şey istiyorsunuz mu?
Bana iki kilo bir gotik kız.
Oo.
iki kilo mu? Aynen.
Aa ben ne buldum? Oha. Burada boğulmuş var mı lan acaba? Evet içeride var. Hiç olmaz olur mu? Selamünaleyküm abi, nasılsın? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın? Aman iyi ol, aman iyi ol.
Bence de bence de aynen aynen. Aynen aynen.
Abi hiçbir şey çıkmadı ya.
<laughs> Aynen aynen.
Ay sanda <clears throat> sandalyeden geldi pardon chat.
Aynen sandalyeden. Oh diye bir şey.
Oğlum buraya batık gemi var. Batık ev var.
Batık bir gemi.
Kayıp şehir var. Buzullar var. Aa şurada iglo var. Oğlum bu. Oha.
İglo ne lan?
Adam da iglo'yu bilmiyor.
İglo. İglo, buzul, kutup, ev.
Ya kutup ev buzul anladın mı?
Anladın mı chat?
Böyle oldu. Kutup ev buzul
Aa karşıya Apo geldi.
muz.
Yani o kadar içten bir şekilde of dedi ki adam. Hak verdim yani şimdi.
Pardon Cevo ya.
Aynen aynen.
Biz kötüyüz aynen.
Allah'ım ya. Ya bu da Esenyurt'ta takılıp duruyor.
Ah. Semt yakın la bize. Chat gelsenize Esenyurt'a.
Yok.
Aleyküm selam lan Berkay.
Onlar çubuğa gelecek çubuğa.
Çubuk nereye ya?
Şu çubukluyuz, güçlüyüz. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Ben maden iniyorum. Halil nerede?
Öldü.
Harbi yok adam ya.
Ceyhun'cum bir time set alabilir miyiz abiciğim?
Attım.
Sagolasın.
Önemli değil. Sagolasın mı? Sago mu?
Ah.
Sa Sagola. Sagola Kaşmer. Kaju mu? Sagola Kaju.
Var olsun. Vatanımız var olsun.
Eyvallah eyvallah hoş geldin.
Cevo.
Ha.
Cevo.
Ha.
Ben sana X P topluyorum. Nasıl topluyorum de.
Ha. Nasıl topluyorsun?
Bende İpeksi dokuz on üç var ya.
Ha.
Ben <clears throat> kuvarsları dahi normal alıyorum.
Öldün chat.
Niye?
Ben o- sana ben sana onları vereceğim şimdi.
Beni boş ver beni.
Ondan sonra onları sen dizeceksin, X P'ni kazanacaksın kardeş.
Beni boş ver beni.
Beni çağırmadı beni beni. Beni çağırmadı beni beni.
Beni çağırmadı beni beni. Beni çağırmadı.
Ben kayıp şey buldum, hazine buldum, hazine buldum, hazineyi de aldım, yiyorum şu an.
Niye artistlik yapıyorsun Kofik?
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Ya tek yiyen tek ölürmüş kardeş, haberin olsun da bunu da söyleyeyim.
Eyvallah. Hayat boyu tekiz zaten be kardeşim.
Seyircilerimiz Ha?
Sevgilisi olmak isteyenler YouTube'a a- videosuna altına yorum yazabilir arkadaşlar. Sevgilim yok.
Amına koyayım.
Dur ben yazıyorum.
Mustafa First Date. Oyda. First Date vlog istemeyi istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. First.
Belki videoda çıkma şansınız olur bu şekilde arkadaşlar.
Of.
Senin Mustafa senin gruba attığın ne bu? Aref'in bilmem neyi.
Ee, bilmem.
Bilmem neyi mi?
Do- doğru bilgi.
He değil.
<coughs>
Arkadaşım onu sonra konuşalım.
<coughs>
<coughs> Aref'in eee, ön dalga.
Şey mi, elektronik ürünler kategorisinde.
He.
Amazon.
Amazon, Trendyol.
Trendyol. Oğlum diamondlarımı kim kırdı burada ya?
Sıkıntıları var herhalde. Ne oldu la?
Ya aman koyayım, bir de lav, lavın orada değil diyorsun. Report ya. Ve servet iki çıkardım kazmaya.
Cevo.
Ha.
<laughs> Dur bekle atıyorum. İsimlere bak.
Ya arkadaşım. Da adabıyla video çekiyoruz.
Bak bak. Gruba bak gruba.
Sen
Geliyorsun ilk kelimede <laughs> direkt bitiriyorsun işi ya.
Abi ismin öyle ismin ismin. Baksana ismin öyle bende. Steam gruba bak.
amına koyayım Steam'inin de ya.
Ya bu videoyu keserdim. Videoyu kes de ondan sonra bari şey yapayım.
Videoyu kes. <laughs>
Geri başlattım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ha, yeniden mi?
Allah!
Allah.
Ölüyoruz.
Allah Allah da kul kul değil.
Ah diyen cevap.
<coughs>
Gelme zombi kardeş, gelme.
Kadere gülmeyen ayrılık.
Gelme istemem gelme. Var şu an elimde sana koşmak istiyorum.
Resmin var şu an elimde.
Derman yok ellerim.
Hayır hayır hayır. Ay dermanına ya, dermanına.
Ben de lavda ölüyorum. Erman abi ne alaka ya? Allah Allah.
Bugünlük yeter mi ki bu kadar ya?
Yeter. Yoruldum ya. Chat hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Defolun gidin ya. Sabahtan beri buradalar ya. Ama samimi yayıncı ya. O yüzden.
Yayın değil ki kanka.
Samimi video ya.
Oğlum ben hala kutup
Adamlar
Alo.
noktasından çıkamadım ya.
Nerede?
Resmin var şu an elimde. Sana nasıl nereden rastladım? Rengin yok üzerinde. Resmin var şu an elimde.
Kardeşim şarkı söyle. Bak el bombası atıyor bir yandan da.